Ben daha önce pamuk ekmiş olduğum yere kükürt atmıyordum. Hasat yaklaştığı dönemlerde mantar diye bir hastalık başlıyordu. O da yaprakları dökülüyordu. Pamuk açmadan böyle çıtırık kalıyordu. Yalnız bu sene cipsi kükürtü kullandığımdan dolayı pamuk hem daha güzel açım yaptı hem de yaprağının dökülmesi için ilaç kullandım. Yaprağı dökülmedi. Yani pamuk daha canlıydı. Verim açısından %20 gibi bir yüksek randıman aldım.
Eker cipsi kullandım. Bitiminde sana önceki söylediğim gibi randımanlı bitişi oldu. Hasat zamanı attığım yerle atmadığım yerin arasında %20 farkı var. Yani bir tarafı 1100 kilo verdiyse bir tarafı 1200 kilo verdi. Bu yılda kullanmayı, ekseriyeti kullanmayı düşünüyorum yani. Aynı arazide gene kullanacağım.
Kalitesi nasıldı?
Kalitesi süper.
Ben Osman Ekiz, Karayla köyündeyim. Nar üreticisiyim. Eker cipsi kullandım. Faydalarını gördüm. Mantar oluşmadı. Artı çatlama olmadı. Ağaç gelişimi çok güzel oldu. Toprak düzenleyicisini hissettim yani. Güzel olduğunu gördüm 2010 hasadında. Ve çok güzel bir netice aldım. Bir tane çatlama olmadı. Genel olarak duyduğuma göre çevre köylerdeki nar üreticiler şikayetçiydi bu nar çatlamasından dolayı. Ama ben gördüm ki benim narımda bir tane çatlama olmadı. Daha önceki yıllarda %10, %20 çatlama oluyordu. Ama bu yıl 2010 yılı hasadında hiç çatlama olmadı.
Evet Muhsin Bey, çiftçilerimizi dinledik, kullandırdınız. Sonuçlarını da kendilerinden aldık. Bu sonuçlar sizin için normal mi? Çiftçilerimiz bunu nasıl kullanacaklar? Ve gerekli değerlendirmelerinizi alalım.
Evet, bu konuda zaten bilinen bir şeydi. Literatür çalışmaları onu gösteriyordu. Ki bizim özellikle Çukurova'nın, hatta Anadolu'nun büyük bir kısmının toprakları tamamıyla pH'sı yüksek ve kireç oranı da yüzde olarak çok yukarılarda. Bu durum maalesef topraklarımızın gittikçe çoraklaşmaya yüz tutması anlamına geliyor ve buna bazı müdahalelerin gerektiğine inanıyoruz. Bu en iyi müdahalelerden biri de işte bizim kullandığımız, ürettiğimiz Eker Jips ürünü, kalsiyum sülfat, %32 kalsiyum, %46 kükürt içerir ve bunlar ne yapıyor? Topraktaki pH yüksekliğini indirgiyor. Kirecin miktarını azaltmıyor kesinlikle, onun etkisini azaltıyor. Bunda ne oluyor? pH düşünce, kireç çözülünce bitkiler Attığımız kimyasal gübreleri daha iyi alabiliyor. Ayrıca bizim ürünün yani Ekerjips'in topraktaki fazla rutubeti almasından dolayı toprak daha kabarık hale geliyor. Toprağın daha kabarık hale gelmesi rutubet ortamının azalması neden olduğu için de çok önemli mantar hastalıkların oluşmamasına sebebiyet veriyor. Bu ayrı bir artı. Yani bunun artıları çok. Ben bütün çiftçilere artık bu ürünün kardeş gibi geçinmesini isteyeceğim. Gereken bir müdahaledir. Her zaman bekliyoruz.